Bizden geçti demir amkere demiş.
Ma dast piyon pe karon pe avion nini kono avion tavo tnai çarma diye ma khas tazı ha tana tan bukun ma kono çekirin taze for kondonu daron şonu paron mini karşıda gene iki ne kono keçek. Bere yani o ki korma.
Ya ya
Para hiç. Paron bro zor ruhu. Ulan aşağı tekiler bina yaptırın haker ara görmeze çirkine. Çekin serdar ki duk doyurun serhat bin hafta kavne.
kaç kaç iki ya?
Ha tabii dukunu anlarım kını kını derki var o kını ki azmun koyunu ki tava bartını ma çıplığın yek yeki saç kırıyor. Ha o korma para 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 o xalqı var xod daron var xaro var ka var xoş. Mara var no ko mara bişo kazon.
Jondarın da ser bir karni bina açır çekir.
Bu karuna ki kısmı avion.
Dore kalo.
Ziki ve kurçe.
He.
Au bino yani vero ne iyice derim ne var çokulu ke şurada zaten tım tım demişler var öyle bak. Ya ama neden? Muguz doğruya koy. Vad vatoni oraya koruyor. Bizimki öyle değil. Ben onun için diyorum. Paramı buruna ben bu ama büyük bacağım işler ne konak çeviriye kamar cöller ne yapacak? Ben öyle diyorum yani.
O.
Ha.
Şimdi
Am katın, am ne katın belki ben yok yani yetişmiş takı.
bu teknolojiye göre maaş peki.
Honi bir kimi çekin ki bunu diyor ki çıtı mu çekir ya. Bu tası şaş mu der ki bir solu bino ki çekin. Vay vay ne yaptı? Tane Suriye, le pi, le zikon, l'avion.
Kavır çiton.
Ya.
Ora ko.
Ha, tamam. Bu Ağmal koç ya.
Hı?
Ağmal koç. Kemir.
Are. Are demiş.
Kemir sadece var, bir mirune tabii ki bacamış ki tına. Kızın.
Demir dayı çene Demir dayı.
Aleyküm selam hocam, merhaba. Açırım, Rami hoş şükür, çok şükür. Ayaktayız, iyiyiz. Şimdi, şimdi iyilik iyiyiz. Ha. Ha.
Allah Kur'an iman nasip etsin Demir dayı.
Amin, ha, amin. Tabii, sağ ol. Hocam, nalarlar, yani arkadaşlarımız var, hep ölüp gitmişler. Biz de öleceğiz. Ya. Ya.
Ben, ben onu diyeyim çalışmayı diyorum. Yani biz çalışma görmedik. Dak vizörü. Hem bar suya derken yani am hediye bakın. Zavk gelin.
Ağlak doğdu ondan ya.
Yarın masayı bir çalışmaya gidiyoruz. Buna üçün beşe süt doğru
Şimdi var telefon ki pişti koy bar ki ba. Duvi hemen nxwaşan bura Türk hemen duvi telefon ki bura yek var camda. Eti camda tadı rovi çi Amerika. Şuma toskona ta. Ya, ya kaç kona te numero yok.
Eyvallah.
Ya.
Vallahi doyuyor.
Tabii canım Allah o diyor. Takip o hizmet takip. Zovki ki mi abi daire berar gırtiye kire doya ama yatırmış ki bir ama ne bak para gönül toskovu kenno.
Bak para
Tabii tabii yavru için yavru yok istiye bamba bu. Ruke derken kazma günü.
Yani bir seri gizli kamera alacaksın, bir makyaj falan yap.
He. Çekiciden verelim.
Evet.
Hacı öyle çöpün duvar çöpün milyon le bu taraf helbir ha.
De ya.
He?
E var ha.
Musa Musa.
Kotiya.
Xwe zû bi zivistoni vir sakıyor çu ya Amerika.
Ha o zaman hani verin.
Çu am tabii o yani kopokuna.
Türkilere?
Amerika.
Yok ya.
Tabii.
Bir Amerika kişilik.
Tabii. Sık moğol bu Amerika na Rusya o git derek nar time. O derek nar tane.
Şerafetini ayarla.
Emmi.
İyi poz veriyor ha.
Millet diyordu Cuma günü verecekler. Ya bu millet
Emmi. O fotoğraf çekmiyor, video çekiyor. Tabii. Yani orada sabit durmana gerek yok bu şekilde. Hareket et, konuş. Gitti merhaba.
Ee, Cengiz merhaba.
O videoda izleyecek yani seni. Fotoğraf çekmiyor şu an.
Bu ay.
Merhaba Şerif emmi.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ olasın, sen ne yapıyorsun?
Sağ olasın.
Ben bankamatikle
Gidelim mi bugün arabaya?
Gidek.
Gidip çay demleyelim.
Gidek yine kaygara yapalım.
He.
Gidip kaygana.
Kaygara.
Boşuna
Çayımızı da içelim.
Abi.
Hava güzel bugün.
Ben, ben o gün çayla şeker bıraktım ama oraya mı?
Ya hakikaten çay da çay olmuştu ya.
Ben oraya bıraktım ha poşetlerde. Ama ne oldu?
Asaydı bir yere bir şey olmaz.
Bir şey yapmadım. Ama bir hayvan gelip yemişse bir şeyler yapmış.
Arkasına girmiş adam, bir fren yapacak anasını girmiş.
Asacaktır o şeyde.
Asmadı. Yere indi.
Yere yere niye?
Gitmiştir o şimdi.
Ne diyorsun?
Evet. Keçi meçi yer mi o şeker çayı mı?
Yok.
E o zaman bir şey olmaz. Poşetin içinde.
He.
Şerife mi? Odun var mı evde?
Uzun yok ya.
Ne oğlum?
Vallahi.
Ne yapalım?
Yok Bedrettin gibi. O bugün hasta ya.
O zaman ne alacaksın?
Ya benim de burnum kanadı.
Ki bedel. Niye?
Bilmiyorum. İki defa kanadı.
Allah Allah. O şey burnunda kılcal damar patlıyor, o yüzden kan.
Ben, ben ayak komple ağrıyordu ya.
Çok kan aktı mı?
Benim ayak komple ağrıyordu.
Yok bırakmadım.
Önce de komple ağrıyordu.
Epeyce aktı.
O orijini sürdükten sonra sadece bilekte ağrı kaldı.
Bir şey olmaz, aksın.
Fazla kan mı vardı? İnsan taşlanıyor.
Bilekte darbe ya.
Tansiyon, tansiyon mu çıktı, ne oldu?
Tansiyon var.
Bilek de kötü ağrıyor.
Tansiyondan da olabilir.
Tansiyon ilacı var.
Bayağı faydası oldu.
Bir sabah
Ne aldın?
Canı sürekli.
Tansiyon ilacı.
tabii her zaman ha, her zaman var.
Yuttun mu? Bu kimdi?
Güneş, güneş veriyor.
Adam durmaya niyetlendi, kimse el kaldırmadı.
He. O da hayret etti nasıl kimse. Demek her zaman durduruyorlar bunu.
Kim gidiyor?
Yok, bir tane resmi bir yer.
Yok. Dün iki sefer yaptık kazı.
Şerife mi senin hayvan var mı evde?
Yok.
Annem gelmiş de.
Hiç.
Hey, sattım.
Ne yaptın? Sattın mı?
Ben besleyemem zaten.
Katık, katık var mı yiyecek içecek?
Artık var. Allah razı olsun. Cemile geliyor, annem veriyor, Remzi'ye gönderiyor, annem. Bir alıyoruz yani.
İyi.
Eee yani yutacaklar.
Çamaşır makinesi var mı evde?
He?
Çamaşır makinesi.
Yok.
Elbiseleri nasıl yıkıyorsun?
Çamaşırlarımı şey veriyor.
Kim?
Sibel.
Ha iyi.
İşte banyo yapalım ya.
İyi bir şey olmaz onu böyle bir iki üç ayda bir yaparsan yeter.
Yok, o haftaya geçmez yani. Geçti mi kendimi sanki
E emmi senin soban yok mu şey banyoda?
var soğuk var.
Hiç nasıl soğuk?
Soba, soba, sobayı tutmuşlar o şeyi satmışlar.
Ya? Ne?
Soba, soba arta çürümüştü.
He.
Kazana da satmışlar. Dedim bir tane alayım.
He. Ya o zaman soğuk, sen yapamazsın sen.
Almadım. E ben şeyde taşta yapıyorum.
<laughs> Nasıl taş?
Yok var.
Nasıl taşın içine mi?
Ya taş, taşta oluyor.
He.
Küvet işte, küvet niyetine de kullanıyor adam.
Taştan içine giriyor.
Küvet gibi.
Odada sıcak olur.
O odada.
Değil mi Şerif emmi?
Ya ne ya?
Vay.
Küvet gibi ha?
He.
Suyu nasıl boşaltıyorsun sonra?
E o ufak ufak şeyler döküyor.
Şuşukla mı? Ha şuşuk ondan sonra boşalt.
Götürüp döküyor.
İyi valla.
Vay emmi vay.
He?
Ama süper ha.
Hmm.
Odada televizyonun önünde taşla doldurup.
Abi.
<laughs>
Oh.
Vallahi işi biliyorsun ama ben.
<laughs> Adam küvet keyfi
Sabunla
Yemin ederim
yapıyor.
motor.
süper vallahi.
Yerde
Yemin ediyorum.
Köpük de yapıyor musun Şerif emmi?
Oo.
on dakika çalıştı, tarafa gider.
Ah ulan ha.
Oh, sobanın önüne kuruluyorsun böyle televizyon.
Ha.
Ama çok güzel bir zevk Cengiz ya.
<laughs>
Yemin ediyorum çok güzel bir zevk.
Çok mantıklı.
Eskiden hep böyleydi ya.
Hep öyle tabii.
Bak Şerafettin çalışmaya gidiyor. Koltuğunu almış.
He.
Bence gitmez.
Gece mi?
Gençler şu elektriklerin önünü çevirelim.
Ya bu, bu gece burnum kanadı neden acaba ya?
Yarın bu sokak lambaları yaptım. Geçmek yok.
Celal?
He?
Bu gece iki defa burnum kanadı ya.
Burnu kanadı.
He.
Herhalde oynadın, damarları tahriş etti.
Yok öyle birdenbire sıcak oldu.
Önceden biraz şey etmişsin,
Bilmiyorum ben.
o çizmiş demek, ondan sonra damlamış. Oğlum, bu tırnak çizer biliyor musun? Orası nazik.
Ben hiç sokmadım ki oraya tırnağımı.
He?
Tırnağı burnuma sokmadım.
Yok belki koymuş olabilirsin.
He, bir şeyler sokarabilir ya. Bir zipik de olsa değil mi? Zipik olur orada.
Ya emmi bir tek parmaktan değil ki tansiyon çıkabilir. O, o da sıcak, aşırı sıcak ve soğuk o kılcal damarı patlatabilir.
He, tansiyon çıkıyor ya. Ya.
Parmağın değmiş olabilir. on tane nedeni var.
He.
Yani burun kanamasının çok kötü bir nedeni yoktur yani, onu bilmiyorum.
Yok yok eskiden de
Faydalı.
Faydalı tabii.
faydalı yani bazen.
Ya burun kanayabilecek, yani en kolay kanayabilecek yer.
Yüksek tansiyona ölmüyor.
He ya.
Kılcal damar var ya.
Hmm.
Acaba karıştırdın mı, ne yaptın?
Yok.
Oo Cengiz.
O yanaşmış tamam mı?
Hı.
Kekliğe gidelim lan.
Gitmek mi amca bugün?
Kekliği mi?
Ee.
Yok ben duş falan aldım şimdi
Ben o yanaşmış.
Amca gitmek mi?
çıkamam dışarı.
Öf.
Nerede
Şerif emmi hatırlıyor musun? Bir kere şurada şu merdiven üzerinde oturuyorduk. Şerif emmi tellik giymiş
He.
Tamam da keşke.
gelmiş. Tırnak da upuzun olmuş. Hasan amca da orada diyor, Şerafettin diyor. Sen tırnaklar niye bu kadar uzun? Bak, uuu, lan diyor bir havani bari diyor.
Aa, Hasan'a çay içiyor.
He.
Ama hiç pas vermiyor ha.
Bundaki tanıdık sima var üstünde.
Evet.
Heşer, heşer.
Ramazan var mı?
Hakan'la çay içiyoruz orada. Hasan da geldi oraya. Tabii bir, her kim böyle Hakan da bakıyor. Dedim heşer, heşer. Dedim Hasan duyacak. <laughs>
Normal bir maç lo.
Heşer, heşer.
Ben doğru YouTube.
Gördün mü?
O diyor, kahve içi bitmiyor.
Hocam bu çuvalı aldı. Hocam. Hocam bu çuvalı aldı. Bu da artık bu şey.
Çuvala mı koyuyor?
Bu artık ne yararı yok bir.
Abi yaramaz.
Paketleyelim.
Ha, bir dere dere vuracağım boynuna, koyacağım buraya götürürüm.
Vur gitsin, ben tırnağımı çekersin. Vay, bu var. Ne şu tabi nom şu no kier tıştı kuştu.
Hocam. Bir gore.
Bunu bari. Bunlar yaramaz. Bunu bunu tanı dar tanı kuni kırıyor bozuktan vardı mı? Dar dünya dav ki hati bori.
No, bınırı bınırı.
Nivşa tevari. Sayde vardı mı?
Azıcık govuruk govuruk
Tersini koy var.
Tabii ya.
mari govuruk mariye ki
Abi şimdi oraya otum pondu kın boy koy pondu kın pondu kın ha bu şu bir atı yok yapma.
tırsıyorsa al doğrudan doğru cennete.
Şanlı şan.
Bak hocam öyle değil mi?
Ha ya.
Govuruk. Kıma yeki tırsıyorsa doğrudan doğru şu evi cennete. Govur tutuyor.
Namu mak şunu puturuyor. Bak doğru bu tursun. Hota iş da no gram. Allah.
Tabii kendine göre o.
Ay.
<laughs>
Demir mi kişinin? Demir devam. Demir ve bu dede.
Dağ adamı. He.
Ye kotu ver onu. Kod daha buradan gel işte bir şey mi işi baktım daha böyle yaptı şey yaptı bu da.
Oh,
Tadoni.
Ha, görüyorsun.
Bir gün her yani yoğurun bu mavi tir.
Pırı para. Oh.
Kamını amlı kovar. Yok.
Yapıyorsun abi.
E, işi ya.
Tavuk gibi bağırdı ya.
No pırcı para no.
O top, toplum yaşayan insanlar da.
Ha vallahi ya.
Bakma pakora yaşayanlar lan toplum yaşayan bir olmaz. Hasan ne etti nasıl? Ne? Sesini bulmadın mı?
Yürü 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 yürü. Mo çe, mo hür hür, mo rosana garrokir, bu hür hür hür.
Gelmedi. Yok. Yok ya.
Ya harbiden ha Cengiz.
Kütük yok ya.
Lo, gidiyoruz çaydan, traktörün üstünde Emmi dedi ki hırmo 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 dedi.
Bak gözleri nişi ma vendir ya. Bir bir.
Tınlamadı. Bir daha hırmo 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 dedi. Kafasını kaldırdı bize baktı biliyor musun? Ne yaptın emmi?
<laughs> Ne yapacağız bazı diye.
Yenge sonra bir kalktı bir kaçtı. Bir kaçtı var ya. Uçak gibi kaçtı ya. Ben o hayret ettim. Yani o kalkıp normal kaçmadı ha. Kalktı uçak gibi yani.
Niye bir bu işe bir...
He ya bu ne biçim şey. Ses frekansları uykuluydu demek ki çok ters geldi köpek. La bir baktım kalktı bir kaçtı. Ama toz duman kalktı ya çaydı ya bir de o şeyde dumanladı yani.
Ay ya. Çayda toz duman kalktı.
Niye o kadar korktu, niye iş yaptı ben anlamadım ya.
Yok. İşte o birdenbire birdenbire afalandı yani.
O bizi çok güldü.
Ne oldu?
Ya o uyku uyuyordu biliyor musun orada?
Hayır. O bir triplere girdi.
Senin sesini şey mi anladı? <laughs> Triplere, triplere girdi.
He.
Güneşten.
Bir de Yusuf'u çek.
Ama hayatını mı anlat?
He.
Yok ya bugün it korktu da Emre'den onu anlatıyor.
Belgesel yapıyoruz burada.
Evet lan bu sabah vaka kanibe.
Neden?
Yok Kürtlerin reklamı var ya reklam.
Hmm.
Düğe Urjin tamam. Tendürüstüye Rujin diyor. Hele yana vaya. <laughs> Benda vaya, benda vaya.
Nedir o ki?
Benda vaya.
E, tendürüst, tendürüst ne?
Tendürüst Urjin yani reklam yapıyor. Urjin melem var ya.
Ha.
Onun reklamını yapıyor. La dokanı bana ver bana.
Merhem tendürüst ha?
<laughs> Tendürüst yani güzel, iyi yapıyor yani.
Tendürüst mü oluyor? Ha.
Kürtçe yani ha.
Tendürüst.
Bendava yani sizin yanınızda diyor.
Ha.
Bendava. <laughs>
Ya geçi dün akşam da diyor, dün akşam da ondan önceki akşam da Kemal Sunal'ın filmini Kürtçe versiyonunu lav daha var ya Kemal Sunal güle güle öldüm ya.
La vay. Ne var? <laughs>
Serde şeşte mi vardı?
He T R T işte ben ilk defa denk geldim.
Çok film çıkıyor o Dicle'den aç ki göresin. Dicle televizyon bir de Denge T V var.
Maka kaçı maka. <laughs>
Zoriko men. <laughs> Diyor Zoriko. Abi kim o?
Ahmet abi.
Malum adam geliyor.
Profesör yok.
Hayvanat bahçede goril kaç.
Son
Gorili yakalayın <laughs> şey teslim ediyor.
Hürmo hürmo var cagici bravo.
Ne kadar şöyle çekiyorsun? Götürüp satacak
Çekecek
Yok kim konuşuyorsa
mı?
başka biri.
onu çekiyorum.
<laughs>
Tabii.
Götürüp satacak mı? Ne yapacak?
Belgesel yapacağız.
Belgesel yapıyor bu.
Senin ne, ne videoları var elinde ha.
Şerif Emre'nin hayatı.
Gidiyor yıllar sonra açıyor bir yerlere yok.
İnternet, ben, ben şimdi internete çıkardım. Ya internete bu gece seyrettim.
Ee, herkes seni izledi. Herkes seni izliyor.
Seyrettim.
Onu dünyanın her tarafından izleyebilirsin.
Herkes izliyor.
He.
Şerif Emmi yazsan çıkıyor. Kerer yazsan çıkıyor. Pütürge yazsan çıkıyor. Her türlü çıkıyor.
He, he.
Şerif Emmi yaz, Google'dan hemen tak o video çıkıyor.
Tabii. Hem de iki tane Zeki de vermiş.
Şerif Emmi'nin çay hikayesi.
He. Emmi herkes seni veriyor.
<laughs> Avrupa'da bile şeyimiz var.
Herkes seni internette veriyor. Ne bir tek Avrupa, Asya, Avustralya.
Aslında seni filmde oynatmak lazım Şerif Emmi.
He.
Bu Gani Rüzgar Şamata var ya.
He, hatta ne güzel film ya.
Bir filminde böyle sen böyle eline keleş vereceksin.
Kurmancı diyor ya.
Ha.
Aleyküm selam. Allah bereket ver.
Selam.
Sen hakkında hiç düşün.
El, terle, terler misin?
Bak ne kadar güzel oldu şimdi biliyor musun o ses Ahmet abi?
Yürümeyi yapmıyor ki. Yürüme olmuş.
Kağıdım gelmedi kuyunu vır vır.
Geliştirin beni cansız geliştiriyor. Evet.
Yine Şerafettin senden uğraşıyor ha.
O, günaydın hocam.
Öküz terlemiş.
Nasılsın? Ha.
Kağıdım var suyu.
Şerafettin yine senden uğraşıyor.
No, Roma daha fikir Roma. O daha fikir.
No anda çıt oranı.
No, no, no.
Sağ ol, Allah, Allah razı olsun.
Uyukamadın.
Çok teşekkür ederim.
Uyukamadın değil mi?
Sen nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi çok.
Bu hepsinde geçti, niye bu şeyin Şerafattin'in şeyini tutmadın?
Şerafettin kim lan? Malum kişi.
<laughs> Ya şimdi demin Cengiz'e bir şey söyledi.
Neredeyse yedek kravatıyla
Lo dedi onun resmini çekme, gavurlar korkar ha diyor, zaten bir şey olmaz.
<laughs> Vallahi tuvakı kişinin tuvakı rasmon ki garim bir şey.
<laughs> Ne biçim laf söyle.
Ay çi biçime çol ki dükkan gibi var ya.
Bu bir radyoda çekme diyor gavurlar korkar.
He? Gavurlar korkacak.
Ne yapıyorsun Ahmet abi?
Sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Allah Allah aşkına.
İyisin.
Ama çıkıyor, seni tekrar mı?
Evet.
E moş.
O şeyin etrafını komple pimapen yapıyorum dayı. İçli dışlı lambri. O yaptığım ön tarafı var ya. Cumartesi günü takacaklar.
Nasıl?
Pimapen yapıyorum komple. Kapatıyorum yani. O ön bir tarafı, sac yaptığım yeri var ya. Orayı komple kapatıyorum.
O açık yerleri.
Bir de
Yani pencere yapıyorum.
Alt, alt. Ha, yani dıştan.
Ha, pencere yani oda gibi kışlık yazlık yani.
Ha. E o zaman e, yazın sıcak olmaz mı?
Yani her taraf pencere dayı. Açıyor.
Sökülüyor mu? Sökebilir misin?
Yok, sökmeye de gerek yok.
E, çok masraf olur öyle ya.
Aç.
Çok alan var ya.
Oluyor bayağı oluyor.
Ne kadar şey?
Büyük sür sürgülü yapsaydın daha güzel olurdu.
Vallahi beş bin gidiyor.
Yok ya.
Vallahi. Kaç tane pencere var, kaç tane kapı var ama.
Ya
Sürgülü yapsaydın daha güzel olmaz mı?
kim, ne, kim yapıyor Malatya?
Sürgülü yer ağaç ya. Düzgün de yapmamışlar.
He.
Riskli. Adam dedi yaparsam bozulur, sonra dedi ben şey yapamam dedi yani. Sağlıklı olmaz dedi sürgülü.
Ya madem beş bin lira vereceksin daha mantıklı güzel bir şey yapabilirsin bence.
Öf öf öf. Yakala yakala yakala.
Bundan daha mantıklısı yok.
Ki
Genç tamam erkek baba baba baba.
buradan mı Malatya'dan mı?
Bunun gibi bir, iki, üç, dört. Hasan bunları kaça yaptı? Ki, Hasan sen bunları kaça yaptın?
iki milyon.
Şimdi bu, bunun, benimki bunun dört mislisi var.
Dört cam bir kapı.
İki tane de kapı var. Bir tane çift kanatlı. Onlar da pimapen yani. O dış kapı var ya.
O pencereleri de lambiri oluyor. Kapanıyor.
İçten lambiri, dıştan lambiri. Hani daha içeri yanlardan da su girmeyecek yani. Anladın mı?
Böyle büyük olanlar var.
Ya o lambiri çok para tutar.
Ama Şükrü abi böyle sürgülü.
Lambiri dediğim şey plastik lambiri ya. E, tahta lambiri değil. Tahta lambiri zaten dayanmaz.
Tabii o su alır.